Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Çok hızlı yapmam lazım. Neden bilmiyorum. Şuna bakın. En çok istediğim şey ne gelmiş? Boom. What the hell? Get get get. Ben de bir de bu çıktı. Önceki shorts'ını izleyebilirsiniz. Şimdi bayağı bir işli olduğum için nerede Rosa'yı bulacağım. Enderlik en çok kupa. Rosa burada. Gel buraya küçük Rosa. Yok, bu Rosa'yı alamam. Rosa'yla istesem de oynayamam çünkü ben bir şey yaptım. Çok kötü.
Benim ses kesildi.
100 200 300 400 500 ve 600. Yani bu küsuratsız rakamlara giremem. Oynayamıyorum o yüzden. O yüzden onlarla oynayamıyorum. Nerede? Eğitim alanı. Çok. Şimdi önceki Granny videosuna şey yapmamıştı. Nasıl oldu bilmiyorum ama böyle mi yapıyoruz? Bir tane adam şey yapıyordu. Mega açtık aldığını yalvarın Spike çıkardık bir tık. Nasıl yaptı lan adam? Bundan çıkacağım. Oğlum nasıl yapmıştı? Yoksa aksesuar falan yaptı işte. Dynamite'la zıplayarak gideceğim. Arkadaşlar. Şimdi bana en düşük kupadan gelirse çok mutlu olacağım. Ya acaba orada niye videoda ses çıkmıyordu ya? Çok değişik. Çıkması lazımken çıkmaması. Hangisi? Hangisi? Açtık altını yalvarı. Hayır. Ya Polat Hadiş. Okuyamadım ki. El Primo'yu 700 kupa mı yapsam acaba?
Çok zor olacak ama başlık Brawl Stars'ta açtık altını yollarla Spike sen çıkardık bütün karakter.
Dondurma var mı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demin bir şey Azra bir şey sordu. Gitmeye gel buraya 10.000. Sen 10.000, sen bir Godzilla. İrlanda prensesi. Le One, two. Gel gel. Uf. Git buradan. Full olsun canım. O zaman gelecek. Full canım dolmadı ya. İşte tek sıkıntı burada. Ya biz çekti. Yani çok kötü oluyor. Kaybettiğimde kazandığımdan daha çok vuruyor ya. İnş bu videoda ses gelir. Sabah niye ses gelmedi bilmiyorum ama. İşte gelmemiş. Arkadaşım bir tane yorum atmış. Ha, dünkü Granny videosunda ses gelmemiş. Sabah yorum atmıştı. Ondan haberim oldu. Baby Shark'ın müziği duyulmuyordu. Açtık adını ya. Beşlik bir firmayı danışmak istemezsiniz kardeşim. Çekil lan Brezilyalı. Şu ultim dolsa diyecektim de atlayacağım sana oğlum. Oğlum canım istedi oğlum. Oğlum canım istedi oğlum. Dur dur. Öldük. Öldük. Hayır. Hayır. Lan adamları öldürüyoruz teker teker. Gel sen benim yanımdan kaç öldür. Bu nasıl iş ya? El Primo yükseltmemeye karar verdim. Hiper şarj var ama çok sıkıntılı. Bunu 500 kupa yapacağım da. 500 kupa bu. Arkadaşlık altını yolla Spike Crow sen çıkardık bütün Bozkurt. Şu bana çıktı.
Ya boşa öldüm. Ya of. Ya şunun yüzünden elime takıldı. Gitmedi bir türlü. Yer abi bu oyunda. Bir Mortis olarak onları almak benim iç harcım. Ya da bunlar mı alsam? Yok, orada daha çok var. Zaten Mortis çok vuramayan bir karakter. Hatta çok değil de vuramayan bir karakter. Şunları alınca şunlar artık 3 tane mermi deldiriyor sadece. Ya da 4 mü? 4. Bak açtık. Oradakini almamış olabilirler. Frank Song Tutorial. Man man Mandela. Ne yapsam ya? Dalsam mı arkadaşlar? Dalmasam mı? Dalsam mı dalmasam mı? Dalsam mı dalmasam mı? Dal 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 dal. Mekakat açtık altını yolla. Hayır! Yine mi? Yeter. Bunu da 450 kupada bırakalım bari. Frank Song. Hatta beni öldüren karaktere dönüşeceğim. Farkındayım. Beni öldüren karaktere dönüşeceğim. Hangi karakteri 3 kere kazanır deriz diye gelirsem o kazanacak. Çok mantıklı bir fikir yani. Lord Enzel'den çalmadım. Yok. Şeyden çalmadım yani, İmparator'dan. Ay İmparator. Ay İmparator'dan çalmadım. Frank Song Tutorial. Kazanırsam ona bir tane daha piyon gelecek çünkü hızlı bitmesini istiyorum. Hızlı biterse ben de biterim. Frank Song Tutorial. Mamam değil bench. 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 Gelip de 40 kilo bir şeyden dayak yememişler. Yani ismini unuttum. Man man Mandela. Burada biri olabilir. Ona sarışın deriler real yapar. Ben beğenirsem ona deri yaparım. VIP Hoca'da Daryl'lar. Aldım kaçtım. Squad Busters! Boom! What the hell? Uf, o kadar nasıl vurdum? Uf, uf, uf. Adamı yerin dibine soktum yani. Man, man, Mandela. Bench, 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 bench.
Siz benimle sonra konuşacaksınız arkadaşlar. Ben bunu öldürürüm. Ya da öldüremem. Ultim var. Şu anda kimse bana güvenli hissetmiyor. 5 kişi. Şimdi Frank Song Tutorial. Frank Song Tutorial. Ne? Arkadaşlar şimdi ben bunları tanırım kardeş. Gitme. Gitme. Frank Song. Şu anda yakından çok vuran bayağı kişi var diyecektim ki tam derman derken Baby Shark. Yolu uzun bu Baby Shark'ın. Yaramı Baby Shark'ladın. Tam Baby Shark derken fark ettim. Şimdi birinci olursam ya da şuradaki Frank'i ölürsem Frank kazanmış olur. Frank'in kazanmasını istemiyorumdur. Şeylik yani. Orada bir Emz mi var? Yanlış mı görüyorum? Man, man, man diyorlar. Ben, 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 ben. Emre çok şey yapma. Çok şov yapma ki kanlı geceler seni, kanlı Masters mıdır nedir? O seni gece affet beni gece vakti ayrılamır süzülürken. Buradaki şemsiyeli Frank, şemsiye Frank hatta tam bilmiyorum. Man, man, Mandela bench, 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 bench. Ben sana defterimden bir sayfa vermem. Arkadaşlar Baby Shark atıyoruz ama gelmiyor. Polat arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Şimdi Piper'ım olmadığı için ona ölemem. Diğeri inşallah Leon değildir. Leon'sun onu da alamayacağım için ne olacak? Almayacağım, bitecek. <laughs> Kolay olacak. <laughs> Da. Ems. Ems ikisi de yok. İkisi de yok. Lan ne yapacağım ben? Frank Song Tutorial. Man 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 diyor. Bench bench. Gel gel. Enişte. Enişte miydi neydi? Gitme. Gitme. Hop.
Bunu 5'e çıkartacağım çünkü video uzun olması lazım. Tamam, görevdeki birini alayım abi. Çünkü şey olacak bu. Görev alayım ki şey olsun belki. Buna artık gerek kalmadı. Ben kostümü çıkartmak için rahat yapıyordum. Şu ikisi, şu ikisi de, şu ikisi de gelse 3 tane. Burada şey var. En az bir dur, şu yanda bir tane daha vardı en son baktığımda. Godzilla! Onun sayesinde kazanabiliriz. Ne alsam? I gotta get you. I get money. Colette. Dur, Colette'in kaç tane görevi var? 1, 2, 3. La Colette OP çocuk olmaya başladı. Dur. Gır gır. Yanda aşamalı şeyler var ya. Şunu da işlemek istiyorum. Colette'li olursa sevinirim kardeş. Ya bu olmaz. Daha değişik bir şey istiyorum. Tak. Bak bu benim ilgimi çekmiştir. Bunu da değiştireceğim. Aşamalıya girmek istemem. Ya bari Otis bir şey ver. Otis bir şey ver bari. Otis. <laughs> Uf uf, tam adamımı seçtin şimdi sen ne yaptın? Şimdi çok iyi şeyler olacak. Affet beni Vafi. Aydığımız büyük. Baba Piro. Herkesin ismi niye bu? Çıldıracağım ha. Ark demek istedim ya. Spike takıntılı çocuk. Mandela. Ben. Şu anda Spike görevini, Spike niyetini çalıştırabileceğim, kullanabileceğim biri. Lan nasıl oldu bu? Poco'ya öldüm. Çok mutlu değilim. Bu kim? Tek hesaplaşma olduğu için hayır. Ay, benimle oynamayı çok isteyenler var. Benim cevabımsa şu turşu şey var ya. Dynamite'da da kullanıyorlar da. Turşu bazen, turşu bazen. I got a you. Uf, adama vurunca gıcık oluyor. Yok hayır.
Geber. Hayır geber. Gitme. Gitme. Gebereceksin. Tamam adam öldürene kadar havalı şey alsaydım diyecektim de iki tane gidiyor. Sussan düllük. Gaz öldürecek. Gaz kıracak. Bana ne? Gaz kıracak. İnat inat değil mi kardeşim? Gönlüne görünce ne mutlu bizlere. Oyunun sesini açmam gerekiyor. Şu anda her halükarda şey oluyor. Bütün görevler tamamen serbest. Ya Otis Mandy. Candy. Şu Baby Shark'ın müziği lazım bana. Man man Mandela. Ya şundan ayarlar. Ses efektleri. İşte ben. Biraz sesi keselim.
Look, my favorite brawler!
Tamam bu kadar. Dur kasmamış.
Baby shark.
O benim. Hayır o benim.
You like me? I still love you.
Neyse adama vurmaktan bir tane görev gelmiyor.
Brawl Stars forever!
Git. Çok güzel. Seviyeyi doldurmaya çalışan bir şeyi doldurmam. Adam büyük.
Oha! Run away!
Ben koşarken görecektim kardeşim. Kardeşim git buradan. Etlerini.
I still love
Hile var bu oyunda. Adama vurmadan oynamanın yok. 14. Man man değil.
Bir rakip geldi. Hem de güçlü bir rakip.
You can't get away from me! Ever. Baby shark doo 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 doo. I hope that
Hayır! Lan bir salın! Bana oynamayın. Yeter lan. I gotta get you. Arkadaşlar devam ediyoruz. Demin bir şey sıkıntılar yaşandı. Çok sıkıntı değildi ama yaşandı işte bir şey. Durdurdum. Durdurdum işte. Evet. Bot değil. Bana bot diyenler için. Tam diyor. Tam. Git buradan birlik direkt.
You like me.
Ben daha hızlıyım. Süperse bırakalım. Süperse bırakalım. Adam bak ya. Kutular kaç vuruyor? Adama bak. Kaç vuruyor? Bak izle izle. Kutuları gelmiş. Öldü. Yani.
I just want your autograph.
Gel gel. Tutturuyorum.
I still love you.
Ya. Ya bir tane daha olsaydı kazanma yerinden geliyordu lan. Ha, tamam da öbürleri niye olmadı lan? Kill almadım diye herhalde. Bilmiyorum. Adamlar salıyor mu ki kill alayım? Dynamike Song Tutorial. Man böyle ben.
Brawl Stars forever!
Parti'nin öldürdüğü şeylere bakacağım. Haydi.
I just want to be friends.
Her şeyi biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Hangi Spike gidiyordu? Daha çok vuruyordu kötü şeyleri. Spike Spike. Song tut 1453 değil 1452 vuran
Baby shark doo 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 doo.
Hayır sesine ya.
I still love you.
Ya niye dördüncü yapıyorsun? Sen ya. Şurada adamı öldüreceğiz, yandan bana vuruyor. Çıldırdım ya.
Look, my favorite brawler!
Arkadaşlar devam ediyoruz. Microsoft Tutorial. Ya oradan bana nasıl vuruyor? Bak çıldırtmak için görevlendirmiş bir. Yani başka açıklama mı var? Görev yapmak istiyorum.
I see you!
Microsoft Tutorial. Bak çalacak. Çalmadı, çalmadı, çalmadı. Gidiyorlar öldürmeye çalışıyorlar, çalıyorlar zannediyorum. Kaçıyor şimdi. Kaç saniye? Yo!
I still love you.
Çıldırtma. Çıldırtma. Başka bir şey vermiyor. Şurada görev yapıyorum ki. Ya. Bana bot diyenler yok. Yani botsun onlar bot diyenler.
Brawl Stars forever!
Bir tane okudum söyleyeyim. Bu niye duvardan açmıyor? Şimdi arkadaşlar bol durdurmalı bir video oldu. Yani çok değişik şeyler oluyor. Miko Song Tutorial. Tamam. Goal miydi la ismi onun? Tamam, bir tane ödül açıldı geliyor. Miko Song Tutorial. Video bu kadardı, bay bay.